Evet, şu anda çok önemli bir yerdeyiz canlar. Burası Abidos Tapınağı. Burada şu yukarıda görmüş olduğunuz çok net bir şekilde çizilmiş helikopter, uçak, denizaltı gibi araç şekillerini görebilirsiniz. Düşünün, binlerce yıl önce bu araçlar ortada yokken güya bunları buraya kim çizdi? İşte bu da bize araçları bilen bir uygarlığın buralarda olduğunun en büyük göstergelerinden biri. Bu tapınak aynı zamanda e, Mısırlar tarafından yedi çakranın dengelendiği ve şifalandığı bir tapınak olarak e, biliniyor ve kullanılıyormuş. Biz de burada şimdi çakralarımızın dengelenmesine ve bütün bir şifaya niyet edeceğiz. Canlar, hadi bakalım. Biz de heyecanla bekliyoruz. Enerjisi muazzam. Elle alın bölgesine dokunma resmi var burada. Ben de çalışma yaparken hepinize dokunmam gerektiğini hissettim dedim az önce. Ee, aynı şekilde bu bir çalışma yaparken aldığı bilgiye göre her yere dokundum. Şu anda çalışma yaptıktan daha sonra yani çizimini buldum. Bu şekilde yapmam gerektiği bilgisi geldi. Hatta apar topar onu yaptım hızlıca.